Anne kız beraber resim çiziyoruz. Ben ressamım ve kızıma resim çizmeyi öğretmiştim. Ve hatırlıyorsanız beraber yüz çizmiştik. Ve gittikçe daha çok güzel çizmeye başlıyordu. İşte o video bence burada. Daha küçücük ya. İşte o yüz çizmeleri her hafta sonu yapıyorduk. Kızımın elinde yetenek mi var? Benim öğrettiğim için mi böyle gidiyor? Ama yemin ederim ki hiç yardım etmiyorum. Sadece gösteriyorum böyle yapılır diye. Ve aynı o ağaç gibi yani ben bile böyle daha iyisini yapamazdım. Burada sadece biraz destek istiyorum sizden. Like atabilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Yaparsanız bize kocaman kapılar açılıyor. Ve biliyorsunuz ki ben her kazandığım şeyi başkalarına da paylaşıyorum. Ve yapmıyorsanız da canınız sağ olsun. Evet, saçları da bitirdik ve böyle bir şey oldu. Ve sonuç bu şekilde. Kızımda mı yetenek var? Yoksa benim mi sayemde hiç bilmiyorum. Neyse, çok güzel. Böyle devam etsin. Ben gerçekten şoktayım ya. Nasıl bir insan bunu çizer? Ha bebek bebek. Hadi görüşürüz, takip et beni. Görüşürüz.